Günün en önemli öğünü kahvaltı dedik ve Uşak merkezde kahvaltının doğru ve tek adresindeyiz efendim. Bu anlamda Mehmet Yılmaz bizlere, siz değerli izleyicilerimiz için güzel bilgiler, ağız sulandıran bilgiler verecek. Merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk. Bizlere zaman ayırdığınız için biz teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Ee,
Öncelikle ne zamandır kahvaltılık, yani bu macera, kahvaltı macerası ne zaman başladı?
kahvaltı macerası aş- aşağı yukarı iki buçuk yıl oldu biz bu işe başlayalı.
Şimdi kahvaltı deyince akla neler geliyor?
Kahvaltı deyince ilk önce organik. Zaten e, bizim amblemde de bellidir. Doğadan sofraya. Bizde her şey organiktir. Organik tereyağı, organik yumurta gibi buna benzer.
Yörenin kendi ürünleri.
Aynen.
Yerlisi misiniz bu arada?
Yerlisiyiz.
Peki gelelim kahvaltı deyince bir kahvaltı sofrasında neler yiyebiliyoruz burada?
Şimdi kahvaltı deyince e, peynirimiz olur, kaşar peynirimiz olur, zeytinimiz olur, e, tereyağımız, balımız, reçelimiz.
Peynirimiz.
İsteğe göre kaynamış yumurta, isteğe göre e, haşlanmış yumurta gibi yağda yumurta çeşitlerimiz vardır yani.
Aynı zamanda bir de burada farklı lezzetlerimiz var. Hatta farklı yörelerden topladığımız unlu mamulleri çeşitlerimiz var. En meşhurları da bunlar zaten, ev baklavasından tutun da burada mutfakta başka neler pişiyor. Şimdi kahvaltı dedik ama sadece kahvaltı öğününden ibaret değil burası.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Sadece kahvaltı değil. Burada katmer, bükme, börek çeşitlerimizden kol böreği, su böreği, Afyon meşhur mercimekli böreği.
Ki enfes lezzetlerden bir tanesidir.
Yani, yani ya şimdi e, bu işi yaparken insan kendi özenerek yaptı mı her iş güzel olur zaten. Önemli olan da odur. Biz bu işe yani kendi el emeğimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Gerçekten ellerinize sağlık diyoruz. Her şeyin öncelikle doğadan olması bizleri cezbediyor. Peki ileriye dönük e, büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Vallahi büyüme yolundaki hedeflerimiz e, şu anda bir şube daha açma niyetindeyiz. Yani bu işi şubelendirip büyük yerlere gelmek inşallah tek isteğimiz budur yani.
Uşak içinde daha da büyümeye çalışıyoruz diyorsunuz.
Çevrelere de olabilir yani.
Zaman gösterecek o zaman.
Yani.
Hayırlı olsun şimdiden, büyüme yolundaki hedeflerinizin devamı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz. Bu lezzet noktasından seslendik efendim sizlere. Yolculuğumuz devam edecek. Bizden ayrılmayın diyoruz.